Ya ben 6 rakam olmuştum ilkokulda bir gösteride. Bayağı 6 rakam böyle 6'ydım. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5 çıkıyor, sonra 7 çıkıyor, sonra ben sahneye atlıyorum. Hey beni unuttunuz falan yapıyorum. En büyük anım bu işte. Beni unuttular gene.
Akıl gitti maziye. Bu benim en acı anılarımdan biridir. Tabii ilkokul aşkımız mutlaka ki var. O zamanlarda sevdiğimiz kişilere nedense böyle bir kötü davranırdık. Ben sevdiğim kıza çelme taktım. Kız düştü, çenesini vurdu, iki ön dişi kırıldı. O günden sonra kız benimle konuşmadı. Sevmek benim neyime?
Abi benimki çok garip bir olay. Annem yemeğini bitirmezsen peşinden geleceğini söylemişti. Ekmeğimi yarım bırakmıştım, yememiştim. Okula gittim, çantamı açtım. Bir baktım ekmek çantamda. Başladım ağlamaya. Öğretmen geldi, ne oldu dedi. Ama hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Ekmeği bitirmedim, peşimden gelmiş dedim. Rezil olmuş.
<laughs> Bakın şimdi anlatacağım, yemin ediyorum gerçekten başıma geldi. Çoğunuz inanmayacaksınız çünkü. İşte ilkokulda 3'teyiz ya da 4'teyiz. İşte çıkış saati geldi, herkes çıkıyor falan. Biz öğretmen yakın arkadaşız. Biraz geç çıkacaktık. Her neyse sınıftan çıktık. Okulun çıkış kapısını bulamadık. En üst katta okulun çıkış kapısını arıyoruz. <laughs>
Üçüncü sınıfta gruplaşma olmuş. Arkadaş geldi dedi ki Ömer kavga var. İyi dedim gidelim. Baktım karşı grup bizim sınıf. Bunlar birbirlerine bir girdiler. Ulan ne oluyor yapmayın der ki. Hasan'a bir koy. Kaşı bir patladı. Tabii çocuğun velisi geldi. Öğretmenim de dedi ki dövebilirsin. Kadın utanmadan saçımı başımı yoldu amına koyayım.
İlkokulda Alaturka tuvaletlere giremediğim için çişimi tutuyordum. Tut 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 tut. En son ayağa kalktım. Tuvalete gitmek istiyorum diyeceğim. Şar işedim altıma. Anlatamam olayı. Hemen öğretmen üzerime su döktü. Eve gönderdi. Annem de beni dövmüştü ya.
İlkokul çağlarından itibaren yaşadığımız anılar ister iyi ister travmatik olsun, şu anki tutum ve davranışlarınızı etkileyen en önemli etkenlerden biri oluyor. Eğer şu anda gerçekten rahatsız olduğunuz bir özelliğiniz varsa çeşitli meditasyon ve psikologlar sayesinde çocukluğunuzu sorgulayarak temel nedenini öğrenin.
Abi 8. sınıfta lise giriş sınavına hazırlanıyorum. 50 yıllık bir Türkçe hocam var. Bizden arkada Burak diye bir kardeşimle oturuyorduk. Siz dedi Anadolu Lisesi'ni kazanın dedi. Ben kendimi bu ikinci kattan aşağı atarım dedi. Tabii ki de kazandık. <laughs> Üniformalarla bir gittik abi. Okul komple şok. Hoca atıyordu kendini, zor tuttuk.
İlkokulda tiyatroyu çok seviyordum. Gittim internetten bir sürü metin indirdim. Bütün sınıf örgütledim, herkes tiyatro çalışıyor. Gittik hocaya söyledik. Hocam dedik, biz karne gününde bütün velilerin önünde tiyatro yapacağız. Tamam dedi. Karne günü geldi. Karneleri aldık. Hoca döndü. Cuma yetişeceğim lan sikerim tiyatronuzu dedi gitti.
İş eğitimi dersi vardı bilirsiniz. Hoca ödev verdi, kibritten ev yaptık. Öyle güzel yaptım ki müteahhit olmaya karar verdim. Normalini yapsan en az 2 milyon lira. İstiklal Marşı okumak için onu yukarı sınıfa bırakmıştım. Sonra tekrar yukarı çıktığımda evimi yakmışlardı. Vazgeçtim müteahhit olmaktan. Ocağıma ateş düşürdüler. Hatırladıkça içim yanar.
Ya benim şöyle bir anım vardı. Ders boştu. Sınıfta uzun eşek oynuyoruz. Sıra bana geldi. Ben atlayacağım. Sonra içeri birden bir hoca geldi. Bizim gerizekalılar nasıl bir reflekse hocayı görünce sırayı bozdular. Ama sıkıntı şu ki sırayı bozdukları zaman ben havadaydım. 3 gün kıçımın üstüne oturamadım.
Ben ilkokula başladığım gibi makarna yapmayı öğrendim. Suyu nasıl ısıtacağımı öğrendim. Çay nasıl demlenir onu öğrendim. 7 yaşındayken. Fırın falan kullanmayı biliyordum. Belki erken, belki geç, belki normal bilmiyorum. İlkokul denince hep aklıma bunlar gelir. Bir de korkudan bir üst sınıfın kapısının önünden geçemezdim. Korkardım.
Moruk orta birdeyiz. Hoca hepimizi sırada ayağına çekiyor. Cam kenarından başladı. Tak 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 dövdü geldi. Ben de orta sıranın en önünde oturuyorum. Neyse orta sıranın en arkasından geldi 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 yanıma. Sen otur dedi. Dedim neden? Dedi oğlum zaten bir vurumluk canım var, öldüreceksin mi kendini?
Abi ikinci sınıf falanım. İlkokulu farklı bir ülkede okudum. Bir tane arkadaşım var. En yakın arkadaşım. Onun buradaki para değeriyle 5 kuruşunu falan almışım o zaman. Avcumda tutuyorum ama açmasına izin vermiyor. Çocuk açamadı. Parmağımı ısırdı. Doktora gitti. Köpek ısırdı zannetmişti. Öyle bir an. <laughs>
Abi ben benimkini daha önce de anlatmıştım. Birinci sınıftayken İstiklal Marşı sırasındaydık. 1A girdi, 1B girecek. Bu. Okulun kapısından girdik ve ben merdivenlerde düştüm. Sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herkes beni görmeden üstümden geçti. <laughs>
Ders esnasında biriyle bir şey konuşmam mı gerekiyor? Hemen çöpün yanına kalem açmaya. Orada fısır fısır konuşuyorsun, sonra yerine geçiyorsun. Annem bir ara bezmişti. Oğlum her gün bir kalem mi kullanılır diyordu. Ben de ne yapayım anne, ucu çok kırılıyor falan. Aslında hepsi gıybet.
Benim şöyle bir kötü anım var. O geri zekalı ilkokul arkadaşlarım adımı soyadımı öğrenince benimle aylarca dalga geçtiler. Çok ciddi okul fobisi oluştu bende. Ve şu an hala adımı soyadımı söylerken çok çekinirim. İnanılmaz yani garip bir tedirginlik. Allah ceza.
Bence çok şanslı bir dönemde yetiştik. Yani ben ilkokulda o kadar güzel şeyler yaptım. Her teneffüs hırsız polis oynardık. Bazen simit, sekse, ortada sıçan mı diyorduk bir de o. Hep böyle zaman geçirdim. Haliyle eğlendim. Ama şimdi kardeşimden biliyorum. Sorsan çoğu ne diye bakar. Elinde telefon, bunlardan haberi bile yok.
Abi biz iki kardeş okul. Biz deyince rakım olarak biraz daha yüksekteydik. Bir 7 metre kadar. Her öğle arası birbirimize taş atardık böyle oyun olsun diye. Onu kavga falan zannederdik. Bir gün benim kafama taş geldi. Sinince rahat durmayayım durma. Koca kayayı iki kişi bir fırlattık abi aşağı. Diğer okulun müdürünün araba pert. <laughs> Sıçmıştı ağzımıza.
Ben yalnız büyüdüm. Bu yüzden sabah kalkıp kendim hazırlanıp bir şekilde kahvaltı edip okula giderdim. Akşam eve geldiğimde ise annemle babam çalışıyor olduğu için akşam 11'e kadar onları bazen beklerdim, bazen uyuyakalırdım. Bir nevi yalnız büyüdüm gibi bir şey. Bazen okula giderken üstümü tam olarak giyinmeyi falan unuttum. Çorap falan giymeyi.
Sanırım sene 97. Ha ha. Neyse, birinci sınıftayım. Hoşlandığım bir kıza bitki saplarından bileklik yapmıştım. Ama cidden güzel. Alaçatı'da tezgah koy 50 lira eder. Neyse onu ona veremedim. Gittim başka bir kıza verdim ve onunla çok iyi
Abi ilkokulda hiç unutmam. Yine o zamanlar aynı kiloluyum falan. Çocuğun üzerine atladım topumu kaçırdı diye. Çocuğu tokatlıyorum yerde. Hoca geldi. Hocaya da böyle elimin tersiyle vurdum. Hem disipline gittim hem çocuğu dövdüm hem topumu alamadım. Ve 5. sınıftaydım daha.
Güzel anılarımı paylaşmak isterdim ama ben bugün burnumdan kusuşumu anlatacağım. Burnumdan kusmak diye bir şey olduğunu ben ilkokulda öğrendim. Zehirlenmişim. Dersin ortasında kusmayayım diye kendimi tuttum. Burnumdan kustum. Şöyle kustum. Bu da böyle bir anım. Kusmayın.
Bak ben şimdi 3. sınıfa gidiyorum o zamanlar. Okuldan kaçayım dedim. Kaçtım, eve doğru gittim. Ama o zaman da biz evi taşımıştık. Taşındık yani. Ama 3 yıldır hep aynı eve gittiğim için alışmışım. Bünye alışmış. Eski evimize kaçtım. Sonra da baktım annem babam yok. Geri okula gittim. Kaçamadım. Öyle bir şey değil. Ölüm.
Bir de böyle benim derslerim çok iyiydi. Öğretmen beni çok seviyordu. Hep başkan falandım zaten. Böyle çocukları hep dövüyordu. Ama öğretmen inanmıyordu. Çünkü ben çok masumdum. Hem dayak yiyorlardı hem de yalan söylüyorlar diye ceza alıyorlardı. Pişman mıyım? Değilim. Hak ettiler.
Yine ikinci, üçüncü sınıf. Kızlarla beden dersinde oyun oynuyor. Doktorculuk. O zaman en moda oyunu. Böyle biraz kahramanlık içeriyor. İşte sözde erkekler vuruyor, kızlar gelip ona pansuman yapıyor. Bir tane eleman vardı. Tüm kızlar onun yanına gidiyor. Ben de kuruldum eleman. Bir gün okul çıkışı kavga ettim. Az kalsın disipline gidiyor. O yaşta. <laughs>
Abi ilkokul anıları deyince ilk aklıma gelen su şişelerinin içine kum koyup maç yapmaktı. Bir de 330 milimlik kutu kolaları ezip maç yapmak. Ayda bir ayakkabı değiştiriyordum resmen.
İlkokul 2'de tuttum teneffüste bütün öğrencilerin kalemlerin uçlarını kırdım abi. Can sıkıntısından. Bilmiyorum, belki de psikopatım. Sonra bu olayın benim yaptığım ortaya çıkmasın diye tuttum bir de kendi kalemimi kırdım.
Abi ben saklambaç oynarken ebenin pantolonunu indiriyordum ya. Yani sapıktım herhalde, bilmiyorum.
Sınıflardaki o demir dolapları hatırlıyorsunuz. Bir gün bir iddia sonucu, iddianın ne olduğunu hatırlamıyorum bile. 3 kişi o dolabın içine girdik bir ders boyunca. Sınıftakilere de dedik ki, hoca sorarsa 23 Nisan için izinliler deyin dedik. Bir ders boyunca o dolabın içinde kaldık. Bu da böyle bir anım işte.
Ben daha küçükken psikopatmışım. Sınıfta da bir çocuk vardı. Biz onunla sürekli kavga ediyorduk. Bir gün biz yine bununla kavga ettik. Ben çocuğa bir kafa attım. O an nasıl attım ben bile bilmiyorum. Bende bir şey yok. Çocuğun kafa davul gibi şişti. Sonra da tabii müdürün odası.
Bak aklıma geldi. Okulda yerli malı haftası var. Herkesin annesi bir şeyler yapmış. Kekler, börekler, çörekler, Allah her şey var. Ben unuttum. Lan okula bir gittim. Masalar hazırlanmış falan filan her şey var. Hoca dedi Tufan sen ne getirdin? Yüzsüz gibi. Hocam dedim balık kraker.
Üçüncü sınıftayım. Anneme hıyar diyen çocukla bir sebepten kavga ettik abi. Ben bunu okul bahçesinde dövdüm. Yere çömdü, milletin içinde ağlıyor. Ağladığı yerden bana orospu çocuğu dedi. Ulan hiç mi akıllanmadın? Ayağımda lig kramponlar var. Böyle sıyrıldım. Oturduğu yerde kafasına bastım abi.
İkinci sınıftayız. Bir gün böyle bir kız düşmüş. Sonra öğretmen onu evine gönderdi. Üzerini değiştirip gelsin diye. Geldi. Hepimiz önlük o farklı. Abi de çirkin giyinmiş. Ben de ertesi gün bahçede böyle koştup koştup suya düştüm. Ama yanlışlıkla. Sonra beni de eve gönderdi. Üzerimi değiştirdim geldim. Ama kıskançlıkla alakası yok yani.
İkinci sınıfım. 8. sınıfın erkekleri bana 8'deki kızlara laf attırdı. Ben de gidip bir tane kızın yanına abla hepsi senin mi dedim. Kız da benim beslenme çantamı alıp kafama vurdu.